Başladık. Merhaba. Y Y S'den devam ediyoruz. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsü programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hemen ekranı da verelim. Y Y S. Evet, ihracatta yerinde gümrükleme izninde kaldık. Madde elli yedi. İhracatta yerinde gümrükleme izni. Yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası sahibi kişilere aşağıdaki ek koşulların tümünü, e, ek koşulların tümünü diyor, dikkat. Sağlamaları şartıyla eşyayı İhracat Gümrük Müdürlüğü'ne sunmaksızın, İhracat Gümrük Müdürlüğü'ne sunmaksızın işlemlerini ilgili bölge müdürlüğünce elli dokuzuncu madde uyarınca uygun bulunan testlerde gerçekleştirmek üzere izin verilebilir. Adı üstünde ihracatı yerinde yap. Gümrüğe getirmene gerek yok. Normalde ihracat nasıl yapılıyor? Sen bir ihracat beyannamesi açıyorsun. E, dosyan e, sarı veya kırmızı ne olursa muayene kontrol işlemleri tamamlanması için veya tamamlandıktan sonra bir iç gümrüğe, yani e, ihracat gümrüğüne risk analizi kontrollerinin yapıldığı, aynı zamanda G O İ K'in kontrollerinin yapıldığı bir gümrük idaresine, A sınıfı bir gümrük idaresine eşyaları sunmak zorundasın. Daha sonrasında onu bir transit beyanına sunup daha sonrasında transit beyannamesine bağlayıp daha sonrasında bir sınır gümrüğünden ihraç ediyor olman lazım. Yani ülkeyi terk ettiriyor olman lazım kara gümrüğü için. Hava gümrüğü için zaten sınırlar hava. Uçakla zaten çıkıyor gidiyor. Kara için e, böyle veya e, uçak gümrükleri hem sınır gümrüğü hem ihracat gümrüğüdür. E, işte deniz gümrükleri, Ambarlı Gümrüğü örneğin İstanbul'da hem ihracat gümrüğüdür hem sınır gümrüğüdür. Ama Erenköy Gümrüğü, Murat Bey Gümrüğü sadece ihracat gümrüğüdür. Dolayısıyla da oralarda yapılan bir ihracat e, Kapıkule veya İpsala veya bu tarafta Sarp'a gidene kadar eşyanın ihraç olduğu varsayılmaz. İhraç edilmemiş sayılır. Yani intaçı kapanmaz. Eşyanın fiilen ülkeyi, toprakları terk ediyor olması lazım. Zaten ihracat mevzuatına geldiğimizde bunun nasıl gerçekleştiğini orada anlatacağız. Burada ihracatı yerinde gümrükleme de demek ki ne oluyormuş? Herhangi bir şekilde bir gümrük idaresine sunmadan doğrudan sınır gümrüğüne gönderebildiğin bir uygulama. Ne yapıyorsun? Gümrük muayenesiyle uğraşmıyorsun. Başvuru yılından bir önceki takvim yılı veya başvurunun kayda alındığı ayın ilk gününden geriye dönük bir yıl içerisinde asgari beş milyon F O B fiili ihracat yapmış olmak. Bir, beş milyon ne diyor? Şöyle hemen beş milyon U S D diyelim. beş milyon dolar.
Bir yıl içerisinde asgari beş milyon dolar ne istiyor senden? Fiilen ihracat yapmış olman. İzin kapsamı eşyanın depolanması, boşaltılması, muayenesi ve izin kapsamı eşyadan numune alınabilmesi için gerekli teçhizat ve donanıma sahip olmak. Demek ki senin orada izin kapsamının deponunda, boşaltma yerinde veya muayene sahası gibi alanlarında gerekli teçhizatın olacak. Bu teçhizatlar neler olabilir? Rampan olacak diyebilir. Ondan sonra yani arabanın yanaşması için vesaire yeterli ışıklandırma, havalandırma, etrafının çitle çevrilmesi, güvenlik, e, muayene için koşullar, değil mi? Bu tarz teçhizatlar, yangın söndürme tüpü gerekirse hani bunlar olması lazım. İzin kapsamında işlem yapılacak tesislerde gerektiğinde eşyanın tartımı için gerekli düzeneye sahip olmak. Yani tartı da istiyor. Gerektiğinde tartı olması lazım diyor. Demek ki o zaman burada ne diyor bize? Ek koşulların tümünü sağlaması şartıyla demiş, değil mi? Ek koşulların tümünde neler var? Bunlar var. Sonra geliyorum. Birinci fıkranın uygulanmasında başvuru sahibinin dış ticaret sermaye şirketi, grup ihracatçısı ve benzeri aracılar vasıtasıyla gerçekleşmiş olduğu ihracatlar dikkate alınmaz diyor. Bak dikkat edin. Bu çok önemli. Böyle bir soru gelebilir değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ihracatta yerinde gümrükleme ile izni, izniyle ilgili yanlış bir ifadedir veya doğru ifadeler arasında sayılmamıştır diye bir soru gelebilir. Yani böyle cümleler çok kafa karıştırır. Böyle sorular. Yani aslında soru şudur. E, e, gümrük işlemleri kolaylaştırma yönetmeliğine göre ihracatta yerinde gümrükleme izni alabilmek için aşağıdaki şartların hangisi doğru verilmemiştir? Bak, kafa karıştıran bir soru. E, doğru verilmemiştir. Şunu mesela ben yanlış yazarım. Nasıl yazarım? Dış ticaret sermaye şirketlerinin yapmış olduğu ihracatlar dikkate alınır yazarım. Tamam mı? Siz bunu şey bir önceki programlarda aklınıza dış ticaret şirketlerinin de yaptığı ihracatlar dikkate alınıyordu deyip buraya atlayabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Dolayısıyla da başka yerlerde dış ticaret sermaye şirketlerinden yaptığın ihracat sayılırken ihracatta yerinde gümrükleme izni için yaptığın ihracat sayılmıyor. Bu önemli. E, bu mesela aşağıdakilerden hangisi yanlıştırın yanlışını ben buraya koyarım. beş milyon dolar ihracatı altı milyon yapmam. Bunu belki aklında tutabilirsin diye. Donanım tesisata sahip olman gerekir. Tartım özel sahip. Bunlar zaten mantıklı, mantıken e, cevaplayacağın sorular. Ama şurası mantığı aşıyor. O nedenle buraya dikkat edin. Mantığı aşan yerlerde sorulara muhakkak e, yanıltacağını unutmayın. Mantığı aşan yerlere bakacaksınız. Grup imalatçılarının elli dokuzuncu madde uyarınca yetkilendirilmiş e, tesislerinde bulunması halinde bu tesislerde ihracatta yerinde gümrükleme izni sahip grup ihracatçıları tarafından da ihracatta yerinde gümrükleme izni kapsamında kullanılabilir. Bak burada ne diyor? E, yetkilendirilmiş gümrük tesisinde bulunması halinde grup ihracatçıları eğer tesisteyse Burada izni kapsamında bulunabilir. Mesela şuraya da grup ihracatçısı diyor ya, burada da grup ihracatçısının dikkate alınmaz diyordu ya. Mesela ben şöyle de şık koyabilirim. Hiçbir türlü grup ihracatçısının ihracatı dikkate alınmaz. Hayır. Şimdi orada işte ne var? Hiçbir türlü. Mesela e, soruları cevaplarken buna da bakın. Hepsi, genelde, e, hiçbir türlü, her zaman, e, hiçbir zaman gibi böyle kesin ifadeler kullanılıyorsa değerli arkadaşlar bu kesin yanlış şık odur. Yani yüzde seksen ihtimalle odur. Neden? Çünkü gümrük kanununda, gümrük mevzuatında çok nadir bir şekilde kesin yargı vardır. Her zaman bir ancağı, her zaman bir yalnızcası, her zaman bir alternatifi yazılmıştır. O nedenle ona dikkat etmeniz gerekir. Ee, burada alınmazı mesela nasıl hemen sert bir ifade aldım hemen cebe. Sert ifade sadece burayı karşılıyor. Bak sert ifade burayı karşılamadı.